Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, Kartallı apartman görevlileriyle bir araya gelerek göreve geldiği günden bu yana hayata geçirilen ve üzerinde çalışılan projelerin anlatıldığı 500 günlük yolculuk adını taşıyan bir sunum gerçekleştirdi.
Dijital medyalar var, sosyal medya var. Belki işte broşür dağıtma,
Kartal Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleşen ve apartman görevlilerinin yoğun ilgi gösterdiği toplantı pandemi kurallarına uyularak gerçekleşti.
suyu kanalları yapmaya gayret gösteriyordu. Fakat merkezdeki ana sistem,
Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Başkanı Efendi Argunşah'ın da katılım sağladığı toplantıda Başkan Gökhan Yüksel'in yaptığı açılış konuşmasında 500 gün içerisinde Kartal'da yapılan çalışmaları apartman görevlilerine anlattıklarını belirtti.
bugün apartman görevlileriyle beraberdik. Arkadaşlarımızı, abilerimizi, ablalarımızı ağırladık. Onlara da 500 günde neler yaptığımızı anlattık. Tabii mutlulukla karşıladılar. Yapılan işlemlerin, adımların, altyapı çalışmalarının farkındalar. Bazı projelerde evlerinin yanında olduğu için farkında olanlar vardı. Onların gözünden de yeni talepleri, yeni istekleri ya da projelerin değerlendirmelerini de alma şansımız oldu. Kıymetliydi.
Konuşmasının devamında ilçede hayat verdikleri çalışmalardan bahseden Başkan Gökhan Yüksel, Kartal'da oluşan şiddetli yağışlarda özellikle ilçe meydanındaki esnafın kabusu olan ve kangren haline gelen altyapı sorununu İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile gerçekleşen ortak çalışmalarla çözüme kavuşturduklarını söyledi.
Kartal merkezde oturanlar ya da vakit geçirenler, yağmurda Kartal merkezde yakalananlar hatırlarlar. Yağmur yağdığında çok büyük şekilde zarara uğrayan esnafımız var. Su baskınlarıyla karşı karşıya kalıyor. Bu da özellikle büyükşehir tarafında kalıyor.
Komşularımızın bizlere ulaşmak istediğinde herhangi bir bürokratik engele takılmamaları, belediye ve komşularımız arasında güçlü bir iletişim bağı oluşması amacıyla Komşu İletişim Merkezi projemizi hayata geçirdik diyen Başkan Gökhan Yüksel, belediyeye ait çağrı merkezinde 30 kişinin şikayet ve talepleri dinlemek ve not almak için 7/24 çalıştığını söyledi.
Ne demek bu? Yaklaşık bu ekibin içerisinde 30 arkadaşımız sadece telefona bakıyor. 7/24 çalışıyor yani bu. O 30 arkadaşın aldığı bilgileri bir 15 arkadaş, müdürlükleri çok iyi bilen 15 arkadaş müdürlüklerle istişaresini yapıyor ve vatandaşa geri dönüyor. Bir sabit numaramız var, 444 4 578. Size takdim edeceğimiz broşürlerin içerisinde bu numaralar var. Size yardım etmenizi, katkı sağlamanızı isteyeceğiz. Çünkü sizler zaten bölgenizde, mahallenizde, bulunduğunuz apartmanda sorunları, aksaklıkları gören ve duyan aktif komşularımız.
Başkan Gökhan Yüksel'in gerçekleştirdiği sunumun ardından Kartallı apartman görevlileri de yaşadıkları bölgelerin sorunlarını dile getirerek konuya ilişkin çözüm önerilerini paylaştı.
Buradaki arkadaşlarımızı sadece seçim sürecinde değil, seçimin kazandıktan sonra da bunlar bizden beraber olduğumuzu gösterdiğiniz için size teşekkür ediyorum.